UST'nin çöküşünden sonra ve Luna'nın çöküşünden sonra birçok kişi tarafından garip yorumlar dillendirmeye başlandı. Mesela birincisi şu. Stable coin. Yani fiyatı arz ve talebe göre değişmeyen ve değerini koruyan coinler. Stable coinler bunlar. Yani 1 dolara eşit diyor. Coin'in fiyatı hep 1 dolardır diyor. Şimdi bu coin'le Bitcoin'in uzaktan yakından bir alakası yok. Stable coin'de ne yapılıyor? Stable coin'ler neler? Mesela UST böyle UST buydu çöken. USDT var. Bu da onlardı. Bunun gibi onlarca stable coin var. Google'a yazdığınız zaman stable coin diye bunlar çıkar. Şimdi mesela bu bir taneye karşılık 1 dolar diyor. 1 dolar. Ne yapıyor? Siz bundan aldığınız zaman 1 doları bu tarafa veriyorsunuz. Firmaya veriyorsunuz. O da bu 1 doları gidiyor Eurobond'a, faize bir şeye yatırıyor. Bunun karşılığında dolar tutuyorum ben diyor. Şimdi bunun Bitcoin'le alakası yok. Bu bankacılık gibi bir şey. Bankacılığa benziyor. Zaten Bitcoin'i yıkmaya çalıştığı bir şey bu. Tamam. Yani bir stable coin'in çökmesi demek Bitcoin'in bu manada güvenilmez olduğu anlamına gelmez. Birincisi buydu. Şu güvenilir yani nispeten USDT dolandırıcıydı. Şu 1 dolarlarını alıp tüydü. Şu 1 dolara karşılık 1 dolar vermedi. Yani sonra bu 1 doları bir coin'i verip 1 dolar alacağınız zaman karşılığında doların olmadığı ortaya çıktı. Şimdi bu zaten banker Kastelli tarzı bir şey. Anlatabiliyor muyum? Şey değil, Bitcoin'in kendi yapısıyla, manasıyla uzaktan yakından alakası yok. Diğer sınırlı sayıda arz edilmeye odaklanmış coinlerle alakası yok. Koskoca ekonomistlerin işte hani merkeziyetsiz finanstı, işte aldı paraları kaçtı diyor. Ya kardeşim sen coinlere gidip adama emanet ediyorsun. Bu ne olursa olsun yani evini de bir adama emanet etsen kırıp dökebilir yani. Tapuyu adamın üzerine geçirirsen adam alır kaçar. Ne bileyim paranı birine verdin alıp kaçar. Şey değil ki bu. Bitcoin'le bunun ne alakası var? Bu kadar bilginin her yerde olduğu bir dönemde insanlar ne kadar bu kadar bilgisiz kalmayı başarıyor? Ben anlamıyorum gerçekten. Bir de DeFi muhabbeti var. DeFi. Decentralized Finance demek bu. Bu ne demektir? Bankanın yerine bir kurumun bankacılık yapması. Yani nedir? Benim A kişisi bankada hesap açtı. Mesela 100 bin TL koydu. B kişisi 250 bin 25 bin 250 bin dolar koydu. C kişisi 100 gram altın koydu. Tamam, bankanın mevduatı bu kadar. Şimdi kredi veriliyor.
D kişisine mesela 100 bin dolar kredi verildi. Nedir? Faiz yıllık %8. Tamamen uydurma farazi rakamlar bunlar. Sonra ne yapıyor? Buradan bir kar elde ediyor. Bu karı da şunları da mevduatlar şeyse, vadeli hesapsa bunlara bir şekilde dağıtıyor. Yani banka burada hesap tutuyor. Şunlar hesapları. İşte şu D kişisi kredi veriyor. Burada tutmasına karşılık. Şimdi DeFi ne yapıyor? Mesela A kişisi geliyor. 5 Bitcoin koyuyor. B kişisi 50 Ethereum koyuyor. Böyle böyle koyuyor. Bu adam bunları tutuyor hesaplarında. Yani banka gibi davranmaya başlıyor. Bu paraları alıp kaçarsa bu adam bankayı hortumlanması gibi bir şey bu. Siz gitmişsiniz coinlerinizi adama emanet etmişsiniz. Bu da banker Kastelli modeli. Bitcoin modeli değil ki. Biz her zaman ne diyoruz? Borsalarda mümkün olduğu kadar az Bitcoin tutun. E, açığa satış yapılan borsalarda Bitcoin koymayın ki borsalar sizin Bitcoinlerinizi açığa satarak fiyatlarla oynayamasınlar. Tamam. İkincisi dikkat etmeniz gereken stable coinleri de mümkün olduğu kadar almayın yani. Alacaksanız da bakın bu insanlar şeyde nerede tutuyorlar? Paraları nerede tutuyorlar? Mesela USDT Amerika Birleşik Devletleri'nde var. Amerika Birleşik Devletleri'nin finansal denetimleri bunları denetledi. Dolayısıyla bir nebze güvenilir ama %100 güvenilmez. Tamam. Yani DeFi sistemiyle, Decentralized Finance sistemiyle Bitcoin'in coin sisteminin uzaktan yakından alakası yok. Bu adamlar işte diyor ki senin cüzdanında 5 Bitcoin var. Gel kardeşim, ben buna faiz vereceğim diyor. Sen de getirirsen ee, Bunun bizim önerdiğimiz Bitcoin sistemiyle bir alakası yok. Yani herhangi bir dolandırıcılık yapılabilir tabii ki. Her şeyde yapılabilir. Türk lirasıyla da yapılır. Dolandırıcılık yapılabiliyor olması insanların kandırılmasıyla alakalı bir şey. İnsan kandırma varsa zaten her şeyde bu var. Yani bilgi teknolojisinde de var. Ben sana virüsü gönderirim. Açtırtırım. Hatta virüs bile gönderirim. Bir dosya da gönderirim. O dosyanın içinde bir şey vardır. Bas derim. Basınca bir şey gelir başına. Bu bilgi teknolojinin güvenilmez olmasından kaynaklanmıyor ki. Senin bilmemenden kaynaklanıyor. Bu DeFi sistemi de öyle. Yani adama banka gibi güvenmişsiniz. Sanki resmi bir kurum gibi. Ona göre yatırım yapmışlar. Kaybeder. Yani her şeyin doğrusu var, sahtesi var. İyisi var. Yemeğin bile zehirleyeni var, zehirlemeyeni var. Yani DeFi sistemiyle dolandırıcılık yapılmış olması coinlere olan güveni sarsmaması gerekir. Hatta arttırması gerekir. Tamam. Yani bu adam şunlardan alıyor mesela, Bitcoin başına faiz vereceğim diyor. Bu 500 doların da bir kısmını size vereceğim diyor. Öyle veriyor, dağıtıyor. Bir kısmını kendine kar alıyor. Bu bankacılık yapıyor. Resmi olarak denetlenmediği sürece, denetlense bile bu sistemlerin güvenilmemesi lazım bence. Mümkün olduğu kadar bunlardan uzak durulması gerekir. DeFi sisteminden de. Ben şahsen stable coinlerden de uzak duruyorum ama çok şey yapmıyorum yani. Yani illa uzak durulması gerekir diye bir şey söylemiyorum. Çünkü avantajlı da oluyor bazı durumlarda, komisyon durumlarında. Tamam. DeFi sistemiyle Bitcoin'in, Litecoin'in, Monero'nun gibi şeylerin hiçbir alakası yoktur. Hangi coin'in ne olduğunu, ne işe yaradığını araştırarak bulmanızı veya uzmanları dinleyip onların yönlendirmesine göre hangisini beğeniyorsanız ona yatırım yapmanızı tavsiye ederim. DeFi sisteminin yaptığı şey bankacılığın yerine geçmekti. İşte Banker Kastelli gibi oldu. Bu iş böyle yani, araştırmadan girerseniz böyle olur. Bunun Bitcoin'e bir ufak bir geçici bir şeyi olacaktır. Bitcoin çok daha büyük badireleri atlattı. Roger Ver gibi işte borsayı kapatıp coinlerle kaçan insanlar, Çinliler falan olmuştu. Daha birçok şey atlattı. Bu ki onların yanında hiçbir şey. Amerika Birleşik Devletleri Bitcoin'i resmi olarak tanıdıktan sonra olay bitmiştir. Geriye dönüş yoktur.